Minişler Dubai çikolatası yapıyoruz. İyi seyirler. Ay Allah ya. Hadi bana ver telefonu. Kardeşim dur ya. Şu çikolata tarifine bakıyorum. Aa kızım ne çikolata tarifi? Anne bir tane çikolata tarifi gördüm tadı harikaymış. Öyle diyorlar. Bugün yapabilir misin? Malzemelerini söyle ona göre yani. Şu an akşam yani. Anne içindeki şeyler fıstık ezmesi, kadayıf ve çikolata. Kızım ben bir kere e, fıstık ezmesi var, çikolata var. Kad Hatta fıstık ezmesiyle kadayıfı ben eskiden birleştirmiştim. Tarif yapıyordum. Aa evet. Tamam hadi gelin yapalım. Tamam. Ay. Şimdi ben şöyle fıstık ezmesini alayım. Bir kaba. Bir kaba fıstık ezmesini koyayım. Şöyle. Fıstık ezmesiyle kadayıf zaten zaten fıstık ezmesiyle kadayıfı birleştirmiştik. Evet hatırlıyorum. Hatırlıyor musun abla? Dün fıstık ezmesiyle kadayıfı göstermiştik. Hatta sen dün görmüştüm ama görmüştün. Evet ama annemin işi olduğu için yapamamıştım. Evet. Şimdi şöyle ben bir tencereye şu bütün çikolataları eriteyim. Siz de bir şey bulun. Kalıp yaş yani. Kalıp falan filan işte. Bence kalıp olarak şu güzel. Tamam ben şunları eriteyim. Ay tabaklar düştü. Anne bırak sonra alırsın. Yok kızım. Ay. Şöyle şu tabakları da bir düş. Ha. Hmm. Erisin tamam bu çikolatalar. Şimdi ne buldunuz kalıp olarak? Bunu bulduk annem. Evet.
Birkaç saat sonra. Çocuklar bence artık çikolata erimiştir. Evet, erimiş. Şimdi bu nefis çikolatayı kalıba dökelim. Şuradan bir spatula alalım. Spatula alayım. Spatula şununla yapalım. Kaşıkla yapmayalım şimdi. Çikolatalar mis gibi erimiş. Gerçekten mi anne? Evet kızım. Tamam, bu da üst harcım. Şimdi şunu dolaba atalım. Hadi gelin çocuklar. Oo, ne çok Dubai çikolatasıymış, bitti mi? Yoktu. Yeni dolaba koyduk. Hadi gel kardeşim. Geliyorum abla. Gülmekten birkaç saat sonra. <laughs> Çocuklar hadi artık donmuştur çikolata, hadi gelin. Geliyoruz anne. Oy, vücudum donmuş. Tamam anne. Ay. Şimdi çıkartalım şunu. Ay, taş gibi olmuş altı. Şimdi şununla da fıstık ezmesini koyalım. Hepsini mi koyacağız anne? Evet kızım. Şimdi yine birkaç saat bekletelim. Hadi gelin. Gel kardeşim. Ay çok komiksin ya. Hadi orada bayan. Fik fik. Ay ne biçim isimlerimde. <laughs> Ay.
Çikolata soğuyunca. Çikolata! Anne uyan, çikolata. Ne? Çikolata, çikolata. Ha doğru. Geliyorum ben de. Şimdi. Ay taş gibi olmuş çocuklar. Şimdi bu da son harcımız. E şimdi yemeyecek miyiz? Kızım üstü kapalı duracak. Şimdi şöyle. Tamam, şimdi yine buzdolabına atalım ve sonra harika bir tat olacak. Gel. Allah düşüyordum. Hadi bayan. Kay kay. Çikolata almıştır bence. İyi tamam kızım, gel bir bakalım. <laughs> Ne çık? Aa. Yarım saat geçti. Hop. Hoppa. Wow! Bir dakika anne, biz tahin ekledik mi? Evet kızım, tahin ekledik ya. He. Tahin de varmış. Evet kızım. Oy kızlar olmuş. Yay! Dubai çikolatası yiyeceğiz. Dubai çikolatası yiyeceğiz. Ben şunu içeriye götüreyim. Getirdim geldim. Dubai çikolatası. İlk çocuklar tadar. Tatlıları ilk çocuklar tadar. Öyle bir şey yok kızım ama neyse.
İçi bol fıstıklı, şuna bakın. Bunun tadı harika. Anne, son bir söz söylüyorum. Herkes denesin ve ağzın tadı harika. Gerçekten de öyle, bakayım ben de. Ay çok güzel. Woo, başardık. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Siz de gerçekten deneyin. Tadı çok güzel.